Yayınıma hoş geldiniz. İşte F-35 düşürecek savunma füzemize gelince gelin bu güzel yayında neler konuşacağımıza iyi bakalım. F-35'ler ilk çıktığında görünmez uçaklar radara yakalanmıyor denmişti. Böyle bir şey söylense de bu efsane çürüdü, İran'da düşürüldüğü belirtildi. Ama dahası bu sistem, yani F-35'lerin Türkiye hava sahası veya Suriye hava sahasına yaklaştığında ve o bölgelerde uçtuklarında onları karış karış izlediklerimiz ortaya çıktı. Gelişmiş bir radar ağına sahip olduğumuz belli. Yani bu sistemler bizim çok büyük kuvvetimiz. Bu sebeple Türkiye radar ağında 400-500 kilometre ve parantez içinde AVAX, evet AVAX hariç, AVAX sistemleri hariç, o uçak harici kendi radarlarımızda bu kadar kapsamlı ve geniş alanda böyle bir tarayıcıya sahip olmak çok kuvvetli olmak demek. Yani biz hem B-2 Spirit ağır bombardıman uçaklarını bir taraftan da F-35 uçaklarını düşürecek seviyeye geldik. Yani burada bir tehdidi görmeniz, önce onu düşürmeniz de çok önemli. Ve onu gördüğünüzde ve an be an izlediğinizde onu kovalayacak füzeyi yapmanız da çok önemli aslında. Yani bu seviyeye geldik ve bunu yapacak füzeyi de Booster sistemiyle güçlendirilen, hızlandırılan o hava savunma sistemlerimiz, evet birçok Mach hızında F-35 uçaklarına kabus yaşatabilecek seviyede. Radar sistemlerinin önemini gördük yakın dönemki savaşlarda. Bir şeylerden haberdar olmanız gerekiyor. Bu sistemlerle birlikte düşmanı avlamak daha da kolay hale geliyor imkanlar dahilinde. Bunu sağlıyoruz ve siper sistemiyle önemli ve çok güçlü bir şekilde bunu sağlayacak duruma geldik. Yani siper sistemimiz, bu uzun menzilli sistemimiz sahada en büyük aparatımız ve gücümüz. Siper 2 de şu anda yolda. Yani Siper 1'in seri üretimi, 100 adetlik üretimi başladı ve start aldı ama bir taraftan da Siper 2 devam ediyor. Türkiye'nin dört bir taraftan korunaklı hale gelmesi ve bu güzide ülkemizi korumamız gerekiyor. Türkiye siper sistemiyle 100 kilometrelik bir alanda Siper 1 ile F-35'i vurabiliyor. Yani bunu söyleyelim bir kere. Evet Blok 1 ile Siper Blok 1 ile F-35'i vurabiliyoruz ve şimdi Siper 2 geliyor. 150 kilometrelik kapsam alanı içerisindeki hedefleri vurmak için. Yani biz şu anda kapsamı genişlettikçe hava hakimiyetinde çok büyük bir seviyeye geliyoruz. Bu bizim için çok büyük bir artı. Bunu sağlayan mühendislerimize selam olsun. Yani bu kararlılık, bu irade ve bu büyük güç bize sahada büyük bir avantaj sağlayacak. Ve şunu bilin ki Türkiye her gün çok daha güçleniyor. Gelişmeleri lütfen benle izleyin. Görüşmek üzere.